31 Temmuz 2021 her ayın son cumartesi bizim örgüt toplantılarımız olur. Temmuz ayında her ne hikmetse baskın aniden hop ertesi gün örgüt toplantımız var şeklinde bir ara örgüt toplantısı oldu. Neden öyle oldu bilmiyoruz. Bizde sistemsel bir sıkıntı var her kurumda olduğu gibi. Nedense böyle bir hemen baskın örgüt toplantıları falan. Niye bilmiyoruz. Mesela bu sene kongrelerimizin olması lazım. Olacak mı, olmayacak mı, ne zaman olacak? Son üyelik, oy kullanacak son üyenin en son üye olduğu tarih kesildi mi? Kongre takvimi açıklandı mı, açıklanmadı mı? Yani 1 milyondan fazla üyemiz var. Biz üyelerin hiçbir bilgisi yok. Bilmese de olur mu deniyor. Yani bizlerin bir yere aday olmak gibi bir hakkı yok mu? Sadece yukarıdan evet biz düşündük. Hop üyelikleri kestik hemen takvimi açıkladık oluyor mu demesi lazım. Hani biz iktidara kızıyoruz ama baskın seçim yapıyor falan diye. Peki kızmaya hakkımız var mı? Biz farklı mı yapıyoruz? Yani niye bu örgüt neden anlatılmıyor? Bu örgüt neden bu kadar küçük görülüyor? Ve bu örgüt neden hakkını aramıyor? Niye sormuyor? Yani niye ben baskın kongrelere maruz kalmaya mecbur muyum? Eğer bir kongre olacaksa çıkıp açıklayın bunu. Niye benimle niye paylaşmıyorsunuz? Neden? Neden? Bir tek nedeni olabilir. Başka bir neden varsa biri söylesin. Ben koltuğumu koruma derdindeyim. Başka bir açıklaması var mı? Biz baskın seçim istemiyoruz. Ben bir örgüt üyesi olarak bilmek istiyorum. Ben aptal değilim. Ben bu partide bir piyon değilim. Ben öğrenmek istiyorum ne zaman seçim olacak. Ne zaman bu partide kongreler olacak. Çıksın genel başkan açıklama yapsın. Bu hafta kötü bir hafta Türkiye için. Ormanlarımız, canlılarımız, canımız yandı. Üzücü. Gene olay bir kısır döngüye giriyor. Yani böyle bir felakette bile biz bir kısır döngü içindeyiz. Nedir o? İşte Türk Hava Kurumu uçağı kullanıldı, kullanmadı. Hangardaydı, değildi. Hızır idi, Yunus idi.
Oysa kimse demiyor ki ya bu ormanların çıkmaması için ne yapmak lazım? Bilim adamları ne diyor? Bir çalıştay yapalım. Her ormanımızın bir envanterini çıkaralım. Nereden müdahale edilebilir, nasıl müdahale edilebilir? Orada konuşlu bir yangına müdahale ekibi olmalı mı, olmamalı mı? Ne yapmalı? Kaç uçağa ihtiyacımız var? Dünyadaki örneklerine göre şu kadar uçak temin edilsin falan. Mesela bu uçak konusunda bugün Genel Başkanımız birkaç bir şey söyledi uçakla ilgili. Yarın bunda ısrarcı olacak mı? Bu uçakların alınıp alınmadığı, sayısının arttırılıp arttırılmadığı ile ilgili takipçi olacak mı? Yoksa biz bu felaket bittiği zaman, İnşallah en kısa sürede Manavgat ve Marmaris'teki yangınlar biter. Bittiği zaman unutup gidecek biz. Bir sonraki yangında görüşmek üzere mi diyeceğiz? Şimdi baktığımız zaman tutumlara sanki öyle gibi. Neden? Çünkü biz bir holdingin 750 milyona kredi, kamu bankasından kredi çekip medyayı satın almasına ve bu 750 milyonu ödememesi olayında mesela takipçi değiliz. Ruhsar Pekcan'ın Ticaret Bakanlığı'nda yaptığı olayla ilgili takipçi değiliz. Malatya Yeşilyurt ilçesinde gri pasaportlarla yurt dışına insan gönderilmesi, o insanların gelmemesinde takipçi değiliz. Bir tane sarıklı cübbeli bir askerin bir tarikat yerinde görüntü vermesiyle ilgili soruşturma ne oldu ne bitti takipçisi değiliz. Biz takipçi değiliz. Biz konuları bırakıyoruz. Niye üstüne gitmiyoruz? Niye sormuyoruz? Niye çözümü için baskı kurmuyoruz? Ve niye çözümler üretmiyoruz? Ayrı. Yani iktidar yıpranacak ve biz öyle geleceğiz gibi bir durumumuz var. Ama alternatif olabilmek için bir şey sunmak gerekiyor ve bu sunduğumuz şey sadece bir karşıtlık değil, bir çözüm önerisi olması gerekiyor. Böyle tartışmalar olması gerekiyor. Örgüt toplantıları da böyle olması gerekiyor. Bu ülkeyi yöneten kadroların bizim sahibimiz olmadığını anlatmamız gerekiyor. Bu ülkenin, bu toprakların sahibi olmadığını, yasalar çerçevesinde belirli süreler için, yasanın gene belirlediği sürelerde yönetmekle görevli olduklarını Bu kadar. İşlerini yapmaları gerektiğini, halkın da talep etmesi gerektiğini, hizmeti talep etmesi gerektiğini, yanlışa yanlış demesi gerektiğini, yanlışların düzeltilmesi için talepkar olması gerektiğini anlatmamız lazım. Ama bunu anlatacak bir örgüt yapımızın olması lazım. Örgütün de bilmesi lazım ki ilçeler, ilçe başkanlarının, ilçe yönetimlerinin babasının malı değildir. İl başkanlıkları, il yöneticileri ve il başkanımızın malı değildir. Bizler onların işçileri değilizdir. Her kurum, her o kurumun başındaki kişi görevini yapıp belli sürede çekilir. Belediye başkanlarımız bu belediyelerin sahibi, bu ilçelerdeki toprakların sahibi ve istediğini yapacak kişiler değillerdir. Biz talep ederiz, hizmet bekleriz. Bir belediyemiz bir kaldırım yaptığında başkanım çok iyisin, helal olsun belediyem, iyi ki kaldırım yaptın denmez. Bu çok küçültücü bir durumdur. Belediye zaten yapacaktır. Yapmıyorsa ayıptır. Yapıyorsa bir lütuf değildir. Görevidir o. Efendim benim cenazeme amcamı Kars'a yolladılar. Çok teşekkür ederim belediyem. İyi ki belediyem var. Değildir. Yapacaktır. Bir sır vereyim. AKP'li bir vatandaş olsa da yapar. Yani sen olduğun için yapmadılar. Yapar. Belediyenin görevidir. Görevini iyi yapmıyorsa müdahale etmek senin hakkındır. Eğer bir yanlışlık görüyorsan hesap sormak hakkındır. Çünkü sen seçiyorsun ve seçilmelerine yardım ediyorsun. Ve onlar sana hizmet etmek için var ve sen de hizmetini en iyi şekilde almak durumundasın. Bu bilince ulaştığımız zaman işte o zaman biz bu ülkeye hizmet eden bireyler olacağız, aydın olacağız, insan olacağız, kentli olacağız. Eleştiren, yanlışa yanlış diyen insanlar, muhalif insanlar iyi ki varlar diyeceğiz ki bizim ezilip büzüldüğümüz yerde onlar doğruları savunuyorlar ve yanlışların düzeltilmesi için mücadele ediyorlar diyeceğiz. Başkanlarımıza, büyük gördüğümüz insanlara, ya yanlış yapıyorsun diyen insanları saldırmayacağız. Böyle bir durumumuz olmayacak. Medeni bir şekilde Atatürk'ü ilkelerine, Atatürk'e yakışır bir şekilde soran, sorgulayan ahlaklı bireyler olacağız. Bütün örgütümü saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.